Evet, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça hikayeler ikinci seviye dokuzuncu kitaptan ikinci dersimize devam ediyoruz. En son ثُمَّ istelgat ale seriri demiştik. Hela ne yapmıştı? Yatağın üzerinde sırt üstü uzanmaktı bu istelga. E, müennes olduğu için istelgat sırt üstü uzanmıştı. Sonra ne oldu? Bakalım. Şa'arat hissetti. Hela, hela bi eydin tehuzzuha. Şara hissetmek fiillerin tamamı ehasse, şara vesaire bu tür fiiller mef'ulün başına bi alır. Bunun özelliği bu şekildedir. Ee, bi ile manasını kullanmayacağız. Burada normal mef'ul gibi anlayacağız. Hela hissetti. Ne hissetti? Bi eydi. Eydi ne demek? Yedün kelimesinin çoğulu. Eller hissetti. Tehuzzuhe onu sarsan. Yani helayı sarsan. Hezze sarsmak demek. Böyle tutup sarsmak manasına. Helayı sarsan eller, onu sarsan eller hissetti. Nazarat ceyiden. İyice baktı. Feraet gördü eşhasan gurabe. Gurabe yabancı demekti. Ee, İngilizce'de strange diyorlar. Yabancı şahıslar, kişiler gördü. Feziyat korktu. Hela, hela korktu ve sarahat ve bağırdı. Men tekunun. Kim oluyorsunuz? Tekununu oluyorsunuz. Men kim? Kim oluyorsunuz? Men entum. Siz kimsiniz? Kimsiniz siz? Evet, burada görüyoruz. Resimde. Saraha yüksek sesle bağırmak. Avaz çıktığı kadar tabiri caizse. Saha ise, saha daha önce birkaç defa geçti. O ise bir şeyi yüksek sesle söylemek, sesini yükselterek söylemek demek. Saraha bağırmak. Hezze sarsmak. Mesela dalı böyle sallıyoruz. Sallamak, sarsmak manası, sallamak manasını kullanabiliriz. Ve ba'de lahazatin ve ba'de lahazatin, bunun tekili lahzatun vecbetun gibi çoğul gelirken ha'ya üstün koyuyoruz. Cezimi kaldırıyoruz, sükunu kaldırıyoruz, üstün koyuyoruz. Ve ba'de lahazatin bir, bir an sonra, bir, biraz sonra Arafet bildi enneha el'abuha. Onlar yani onu sarsan eller ve görüntüler, o ilginç, garip, yabancı e, kişiler, oyuncakları, el'abuha oyuncakları ve dümehe, düme neydi? Dümyenin çoğuluydu. Az önce geçmişti. E, bebek oyuncak demekti. İnsan suretinde olan oyuncaklar, bebek daha çok, bebek oyuncaklar. Normal oyuncaklar ve bebek oyuncaklar idi. Olduğunu anladı diyor. Arafa bildi, Arafet bildi. Ennehe onlar, el'abuha oyuncakları ve dümehe ve bebek oyuncakları. Lakat kânet gâzibeten aleyha. Lakat kânet onlar. Yani burada hela değil, kızgın olan kim? Oyuncaklar. Gâzibeten kızgın idi. Aleyha ona. Buradaki he ise E, Hela'ya gidiyor. Dolayısıyla e, şuradaki kâneti onlar da hitap ediyor, ediyoruz. Buradaki müenneslik akılsız çoğul, akılsız çoğullar tekil müennes olduğu için onlar kızgındı diye tercüme edeceğiz. O kızgındı diye değil. Buna dikkat ediyoruz. Buranın da altını çizelim. Buradaki zamirlerin nereye gittiğini e, kavramamız gerekiyor. Bu cümleye dikkat edeceğiz. Buradaki akılsız çoğullar Arapçadaki kurala göre tekil müennes yazılır, söylenir ama tercüme edilirken çoğul olarak tercüme edilir. O yüzden lakat kânet gâdıbeten, onlar kızgındı diye diyeceğiz. Onlar yani oyuncaklar. Aleyhe ona, kime? Aleyhela yani Hela denen kıza kızgındı. Takaddemetil dumyetu, bebek oyuncak burada görüyoruz. Öne çıktı. Vekalet dedi. Lakat kunti tu'limini tu'limineni, bana acı veriyordun, elem veriyordun, beni acıtıyordun. Kesiran e, çok acıtıyordun beni. Bigassı şari, saçımı kesmekle. Gassa makasla kesmek demek. O yüzden kat falan kullanmayacağız burada. Mesela bir, e, bir kat bir sikkin falan demeyeceğiz. Bıçakla keserek demeyeceğiz. Makas olduğu için burada. Bir gassı şari, saçımı kırpmakla, kesmekle, makasla. Heyne kunti tagzabine, kızdığın zamanlar, kızgın olduğun, kızgın olduğun zamanlar anda benim saçımı kesiyordun. Fakat asbaha şari kasiran, ve benim saçım kısa oldu artık, kısaldı diyoruz. Ee, sonra e, devam edeceğiz. Şöyle e, şeyler kısa olduğu için iki tane daha ekleyelim. Emmet dübbu, ayıya gelince oyuncak ayı. Emmet dübbu düb düb depdüb, adında depdüb koymuş. Ayı depdübe gelince fekâne gâdıben, o da kızgındı. Lienne hela mezzakat, çünkü hela yırttı. Mezzaka e, biraz birkaç parçaya yırtmak, parçalamak manasına da geliyor o yüzden. Thiyâbehul cemile, onun güzel elbisesini, ayan, ayının e, düze, güzel elbisesini e, parçaladı. Ve lem yebka lehu thevbun, onun elbisesi kalmadı. Yani başka elbisesi kalmadı. Burada yırtılmış, birkaç yerden yırtmış. E, Sevbun vahidun cedidun. Yeni bir elbisesi kalmadı. Ve bede yebki, ve ağlamaya başladı. Ve kalel erneb, tavşan dedi ki, ve kalel ernebu ernub, ernub tavşan ernub da dedi. Lakat katati üzuni ya hela. Benim kulağımı kestin. Burada kata bıçak ya da herhangi başka bir şey, makas dışında da olabilir. Kesmek. Benim kulağımı kestin hela. Felem e'ud esma'u. Artık duymuyorum. Lem e'ud artık demekti. Lem ye'ud, lem e'ud artık demekti. Olumsuz kullanıyorduk yalnız. Esma'u artık duymuyorum. Artık duyuyorum demeyeceğiz. Esma'u olumlu ama lemden dolayı olumsuz oluyor. Onu da etkiliyor. Artık ben duymuyorum diyor. Ve e, bir sonraki dersimize bakalım neler olur.